İl Sağlık Müdürlüğü tarafından otuz beş yaş ve üzeri vatandaşlarımız için KETEM mobil tarama aracı vatandaşların hizmetine sunulmaya başladı. KETEM mobil tarama aracı yalnızca otuz yaş ve yetmiş yaş arasındaki kadınlarımız için hizmet vermeye devam ediyor. KETEM mobil tarama aracı artık ayağınıza geliyor. Siz de burada hem çalışıyorsunuz hem de muayene olabileceksiniz. Nasıl buldunuz bu uygulamayı?
Çok çok iyi bir şey.
Muayene olacak mısınız?
Olacağım.
Teşekkürler.
Çok güzel bir uygulama. Gerçekten çok güzel olmuş. Hani bizim gitmemize gerek kalmadan sizler bizi arayıp buluyorsunuz.
altı ay bir düzenli olarak kontrole gidiyor musunuz?
Hayır, gitmiyoruz.
Bu uygulama sayesinde artık gider misiniz peki?
Gideriz.
İsmim Hatice Cansızlar, KETEM'de ebe olarak görev yapmaktayım.
Hatice Hanım, şu anda da mobil tır aracınız geziyor. Siz de burada muayeneler yapıyorsunuz. Burada hangi işlemler yapılıyor, neler yapılıyor? Bize biraz bahseder misiniz?
kırk altmış dokuz yaş arası bayanlara iki yılda bir mamografi çekiyoruz meme kanser taraması için. otuz altmış beş yaş arası bayanlara da beş yılda bir rahim ağzı kanser taraması yapıyoruz. elli ile yetmiş yaş arası, e, bayan ve erkeklere kalın bağırsak kanser taraması yapıyoruz.
Peki buraya talep nasıl? Vatandaşlarımızın ilgisi nasıl?
Şu anda çok güzel ve yoğun bir talebimiz var. İnşallah devamını da bekleriz.
Peki duyarlı mı vatandaşlarımız bu konuda?
Duyarlı, evet. Bilinçliler artık.
Aynı zamanda sadece merkezde değil, ilçelerde ve kırsal alanlarda da çok fazla muayene yapıyorsunuz. Oralarda talep nasıl?
Oralarda zaten ilçe T S M'lerimiz bize yardımcı oluyorlar bu konuda. Onlar hastalarımızı ayarlıyor, biz de taramalarını yapıyoruz bayanlarımızın. Ee, ilçelerimizde ma-, mamografi cihazı olmadığımız için daha çok ilçeler ve kırsal kesimlerde tarama ağırlıklı çalışıyoruz.
Peki vatandaşlarımıza ne söylemek istersiniz? Nasıl dikkat etmeleri gereken konu nedir? Muayenenin önemi nedir?
Ee, zaten taramanın amacı erken tespit etmek. Hastalarımız şikayeti olmadan erken, e, taramalarını yapıp kanser varsa erkenden tespit edip tedavisini kolaylaştırmak amacımız. Ee, geç kalmasınlar, geç kalmaktan korksunlar.